Oh be. Dünya varmış Faruk abi ya.
Kesinlikle.
Isınsak diyorum şöyle.
Gel gel şuraya gel.
Vallahi dur gel geçelim, sen böyle çekmeye devam et.
Sizi bir, bir saniye oradan alsak.
Evet. Evet, doğrudur. Aynen.
Farklı bölgelerde farklı isimleri var.
Say.
Dövmemiz var. Maraş'ta yarma dediğimiz dövme. Nohut. Yine e, Maraş'ta yapılan, e, sadece Maraş ürünü olan tarhanamız var. Ekşitmek için yoğurt kullanıyoruz. En üzerine de hava almaması için e, un döküyoruz. Daha sonrasında pişme esnasından sonra e, sarımsak koyuyoruz ve e, tuz kullanıyoruz sadece. Başka hiçbir ürün kullanmıyoruz.
Tirşikler hangisi?
Tirşik e, otumuz bu. Bunun e, öncelikle çok iyi bir şekilde e, kıyılması gerekiyor. İnce ince kıyılması gerekiyor. O yüzden e, birazdan size göstereceğim zaten kıyma esnasını da.
Bu zehirli değil mi?
Bir gün, evet, şu anda bir bir gün e, bekletildikten sonra, e, fermente ettikten sonra pişirme e, bir gün sonrasında oluyor.
Yenmiyor.
Bir gün sonrasında e, e, tüm bütün hepsini karıştırıp kazanın içerisinde üzerini unla kapattıktan sonra bir gün üzerini bastırıyoruz.
Nerede bekletiyorsun? Hı.
Aynı zamanda e, buradaki hanımların da e, daha çok e, evdeki en çok, yani e, şöyle anlatayım size. Evdeki e, daha çok anlaşılmaz olan insanların üzerinde herhangi giydikleri bir şeyi üzerine kapatırlar ki biraz daha ekşi olsun amaç. Yani bu da bir e, Maraş'ın yöresi, Maraş yöresinin e, bir usulüdür diyelim. Evdeki en, en fazla e, anlaşılmaz olan kişinin üzerine giydiği herhangi bir şeyi üzerine kapatırlar. Hiç hava al.
Yani Adnan abi çok güzel tirşik ekşitirsin.
O kadar çok zehirlidir ki, o kadar çok toksinlidir ki gerçekten külfetlidir yapması.
Neredesin? Adnan abi nerede?
Evet, üzerindeki e, zehri atmak için e, aşırı derecede e, kaynatılması. beş altı saat kaynatılması gerekiyor.
Bazı bölgelerde farklı isimleri de vardır.
Öyle mi? Ne, ne otu? Tamam.
Yılan otu derler aslında.
Yılan otu.
Yılan otu e, biz e, Kahramanmaraş'ta tirşik çorbası olarak.
Tirşik çorbası.
Evet.
Evet, dün yedik.
Bak Sibel'cim.
Biz
Hatta ve hatta tatmak isteyen olursa burada hazır. Biz hazırlamıştık.
Bir gün öncesinden hazır.
Lavanta şerbeti ver bakalım.
Afiyet olsun. Uyu tirşicim uyu, kötü hanımın kötü huyu, yine tirşik bastırıyor.
Bir de çığırsan orada.
Tabii.
Sen ver. Cüneyt şunun bir tadına bakman lazım.
Uyu tirşicim uyu, kötü avradın kötü huyu, yine tirşik bastırıyor, kötü avradın kötü huyu.
Gel. Aşağıda işte lavantayla ilgisi yok.
Ürünü çok ince doğramamız gerekiyor ki üzerindeki toksinleri atması e, daha rahat olsun.
Hiç ilgisi yok.
İsterseniz. Ürünlerimizi e, bu şekilde doğradıktan sonra tirşiğimizi kazanımız içerisine koyuyoruz. Üzerine sıcak su ilave edip daha sonrasında e, dövme, Maraş e, buğdayı dediğimiz dövmeyi, e, nohut, Maraş tarhanası, yoğurt ekleyip üzerine en son e, suyunu koyduktan sonra üzerini kapat, tüm her, her tarafını kapatacak şekilde unla kapatıyoruz.
Ne kadar pişiyor öyle?
E, daha pişmesi şey yap, e, hazır değil. Daha sonrasında bir gece boyunca e, tirşiğimiz beklemek bekleyecek.
Ha, duruyor.
Sabah kalktığımızda saat dokuz on gibi, e, saat on ikide koymuşsak eğer dokuz on saat sonrasında tirşiğimizi ateşe alıyoruz. En az beş altı saat boyunca kısık ateşte ya da altına yavaş yavaş e, ateş ekleyerek, odun ekleyerek tirşiğimizi pişiriyoruz. Daha sonra e, tuzunu ve e, sarımsağını ezip içerisine katıyoruz. E, en son işlemimiz e, sarımsak katmak olacak. Bir saat sonrasında, bir dinlendikten bir saat sonrasında ılıdıktan sonra tirşiğimizi yemeğe hazır, hazır hale getiriyoruz.
Evet, devam et.
Otun zehirli olmasından dolayı e, çok dikkatli bir şekilde doğranması gerekiyor. Aynı zamanda çıplak elle kesinlikle dokunulmaması gerekiyor. E, çıplak elle dokunulduğu takdirde ellerimize e, kabarmalar oluşturulabiliyor. Ayrıca e, tirşik otunun faydalarından bahsedeyim ben size biraz. Tirşik otunun faydaları nezle dediğimiz e, olay hastalıkla gerçekleştiğinde Andırın bölgesinde, Kahramanmaraş Andırın bölgesindeki e, insanlar tirşiği e, kaynatıp hastalıkların giderildiğini söylüyorlar. Bunun da Andırın bölgesinde e, Andırın doktoru diye biliyoruz biz bunu. O yüzden hiç kimse Andırın tarafında daha fazla e, hastaneye git gitmediklerini söylüyorlar. Bir tirşik otunun bir diğer e, faydası da e, daha çok e, idrar yollarına, e, enfeksiyonlarına iyi geldiğinden bahsediliyor. O yüzden e, Maraş bölgesinde tirşik e, her sene her senede e, bu aylarda yedi defa tüketilmesi gerektiği söyler, söyleniyor.
Çekeyim. O, lütfen yavaş yavaş karıştırıp koyarsan.
Tabii. Tirşiğimizin hazırlanmış hali bu.
Tatmak ister misiniz? Efendim.
Ee, rica etsem tekrar bir alıp şey yapabilir
Tabii ki. Tirşiğimizin bir gün öncesinde e, pişirilmesini yaptık. altı saat boyunca tirşiğimiz pişti. Şu an yemeğe servise hazırdır.
Hem suçlu hem güçlüsün.
Ben.
Kaldı ki başkan bir de kibarca ben kabul ettim yani.
Sen sana gelenler
Evet, ben kabul ediyorum. Neyi? Başkanım bize ne demişse onu kabul ettim. Bak hala giydiriyor lan.